Motopanda'nın Masaya Yatırdık programından hepinize tekrardan merhaba. Çok resmi bir giriş oldu. Mehmet Ali Birand gibi oldu biraz ama olsun. Bugün Hasibe ile beraberiz.
Olsun.
Konuğumuz oldu kendileri. Teşekkür ediyoruz öncelikle. Hasibe hoş geldin. Nasılsın?
Rica ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. İşte nasıl olalım? Mondial'le beraberiz bugün.
Evet.
Ne zamandır motosiklet kullanıyorsun?
Yani Nisan'da almıştım. Nisan'dan beri kullanıyorum.
Anladım. Kaç bin kilometrede almıştın?
700 olması lazım.
Şu anda kaç bin kilometre var?
Şu anda 4000 küsur.
4000 küsür. Önemli değil. Tam detay vermemize gerek yok yani. Üzerinde yazıyordur herhalde ama bakarız.
Hı hı.
Peki yani Mondial'den memnun musun genel olarak?
Memnunum. Zaten sen önermiştin.
Evet, birlikte almıştık motoru.
<laughs> Evet. Bu motoru sen seçmiştin.
Bayağı sıfır gibi almıştık.
Evet. Ben çok memnunum. Gerçekten iyi ki almışım. Aslında ben ilk arabayla hani araba almakla çıkmıştım yola biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Ama sonrasında araç fiyatlarını duyunca bir de bu pandemiden dolayı illaki bir araç almam gerekiyordu gerçekten.
Araç fiyatlarından dolayı.
Sen 50'lik motor söylemiştin. Aslında ben şarjlı motorlar nasıl oluyor diye bir danışmak istemiştim senin hani motor bilgine güvenerek.
Hı, evet. Doğru.
Daha sonrasında da
Teşekkür ediyorum. Onur oldu. Normalde elektrikli bisikletle başlayacak. Aslında motora başlamak değildi amaç yani.
aslında araba almaktı benim amacım ama işte malum fiyatlardan, pandemiden falan motora geçmiştim ama motoru iyi ki almışım dedim.
Tamamen araçtı. Anladım. Anladım. B ehliyetin olduğu için bunu sürebiliyorsun ve zaten aynen.
Gerçekten. Tabii ki aynen. B olması çok iyi zaten. Hani B ile kullanabilmem çok iyi. Ki motor ehliyetim olsaydı şu anki fikrimle alırdım yani daha iyisini.
Evet. Şu an mesela hani araç ilk başta ben sana şey demiştim işte belki ileride fikrin değişir büyütürsün falan demiştim. Hatırlıyor musun? Hatırlıyorsun.
Evet, ben de hayır kesinlikle <laughs> ama araba istiyorum demiştim.
Aynen. Şu anda nasıl peki? Mesela zevkli miymiş motosiklet kullanmak? Yani motosiklet sürücüsü olmak ister miydin tam anlamıyla böyle hani tam anlamıyladan kastım zaten şu anda bence 50 cc'lik bir motosiklet sürücüsü de kesinlikle bir motosiklet tutkunu olabilir yani.
Evet.
Bununla alakalı bir durum yok. Ama mesela büyütmek ister miydin? Veya işte ne bileyim tam anlamıyladan kastımız ehliyetini alıp böyle full ekipman motosiklete binmek ister miydin? Uzun kilometreler yapmak ister miydin?
Tabii ki isterdim.
Ha.
Tabii ki.
Bu mutlu edici bir durum mesela motosiklet kullanıcılar için.
Yani aynen. Aynen isterdim ama sadece motosikletin hani dezavantajlı noktası yağmurlu havalar.
Tabii.
Ve 50'lik bir motorla Düşünürsek hani bunu çok kayıyor ya da rüzgarda gerçekten çok savruluyor.
Evet.
Hani bu, evet, ya da küçük bir çukura girdiğinde bile çok büyük bir sarsıntı yaşayıp düşme riskin olabiliyor.
Lastikleri oldukça küçük. Hı hı.
Bu yönden biraz kötü ama bunun haricinde büyük bir motorla böyle bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Ya da ekipmanların tam olduktan sonra zaten hani ıslanma durumun olmayacağını düşünüyorum.
Tabii.
Çok fazla.
Yani şöyle illaki kötü havalarda moto sürmek bir türlü zorlukları var. Ama mesela sırf yağmurda bile benim yağmurda sürmek için çıktığım oluyordu. Yağmurda sürmek de güzel bir şey.
Zevkli, evet.
Tabii hani her gün yağmurda sürülmez ama böyle arada bir yağmurda sürülüyor. Tek aracınsa benim mesela Ankara'daki tek aracım motosiklette.
Hı hı.
İşte bir tane bundan önceki motoruma kar lastiği taktırıp karda okula gidiyordum motorla. Yani bir sorun yaşamıyordum. Ama tamamen mecburiyetten biniyoruz kışın. O kadar da zevkli bir şey değil açıkça konuşmak gerekirse.
Evet.
Ama ben her daim motosiklete binerim. Peki aldığından beri böyle sorunlar yaşadın mı? Mesela bir kez yolda kaldığını hatırlıyorum. Daha evet, bunlar da zaten hep oluyormuş herhalde.
Evet, kayışım kopmuştu. Yani evet, bunu zaten bilerek almıştık böyle bir şey olduğunu.
Öyle bir şey duymuştum. Aynen.
Tahmin etmiştik yoruma.
Bir kez mi kayış değiştirdin peki?
Bir kez değiştirdim. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yaşamadım ama ben gaza bir anda yüklenip hani gerçekten motoru zorluyorum.
Hmm.
Mondial'ın söylediği şey de buydu. Hani motoru gerçekten zorlamış olabilirsin. Bir anda gaza yüklenmiş olabilirsin ki öyle kullanıyorum gerçekten. Bir anda hızlıca kalkma hoşuma gidiyor olabilir. <laughs> Belki yüklendiğim için hani oldu.
Peki. Anladım. Ya bu zaten hepsinde oluyormuş aslında. Yüklenmesen belki 1000 kilometre daha giderdi.
Hı hı. Aynen.
Belki gitmezdi yani yıpranma payı oluyormuş.
Evet. Evet.
Ama bu motorlara mesela çok şey diyorlar işte çok kötü, sağlıksız.
Kesin.
Şurada bir tane daha 50'lik var hatta. Hatta onun da bu Apache Alpha'nın da şeyini çekmiştik.
Hı hı.
Tanıtımını çekmiştik biz İbrahim'le beraber.
Hı.
İşte insanlar onlara artık daha çok tercih ediyor mu bilmiyorum ama daha kaliteli diyorlar. Fakat baktığımda aslında fiyat olarak hem ondan uygun hem de çok daha servis ağı gelişmiş bir marka Mondial.
Hı.
Yani sen mesela sanırım Antalya'da 5 tane falan var Mondial'in servisi. Sen eski sanayidekine gittin.
Evet.
Ama 5 farklı yer daha tercih edebilirsin. Böyle güzellikleri var.
Evet.
Kaç paraya almıştın hatırlıyor musun?
Yani 5700 falan ruhsatlı 6000'e falan gelmişti herhalde.
Evet. Muhtemelen şu anda 8 falandır diye tam.
Şu anda evet 8-9, geçen bir arkadaş 9'u almış.
Hadi ya.
Evet. Yani ve 4000 kilometre kırmızı rengini almış.
Nasıl bir 4000 kilometrede mi?
Hı hı.
İyi biz çok iyi almışız o zaman.
Yani <laughs> ama şu anda gerçekten fiyatları değişti ve bu motorlar gerçekten özellikle mavi rengi çok tutuluyor.
Hı, evet. Zaten Antalya'da çok fazla var bundan ya.
Ki tavsiye de edilir yani.
Her yerde görmek mümkün artık.
Evet. Artık çoğu kız da kullanıyor.
Evet zaten aslında bence bunun güzel bir yönü şöyle oldu. Şimdi Antalya gibi düz şehirlerde mesela bunu Ankara'da kullanamazsın. Hatta Ankara'da bu kuryeler falan asla scooter kullanmıyor biliyor musun? Mesela bütün kuryeler vitesli motosiklet kullanıyor Ankara'da. Çok aynen çok dik olduğu için bunlar pek iş yapmaz.
Hmm.
Hatta aynen rampalarda falan iş yapmıyor.
Rampalarda evet.
Hem de daha fazla yakıyorlar viteslilere göre. O yüzden insanlar genelde vitesli kullanıyor.
Burada ama mesela düz şehirlerde, kıyı şeritlerinde insanlar bunu kullanıyor ve bu kadınların motosiklet kullanmasına bir ön ayak olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani artık 10 bin liraya araba yok.
Kesinlikle.
10 bin liraya araba çok fazla vardı eskiden. İşte Doğanlar, Şahinler, en azından insanlar bir şeyler alıp binebiliyordu. Şu anda yok.
Hı hı.
Bana mesela motorumu ben ilana koydum. Geçenlerde takas geldi. Takas teklifi geldi. 22 bin liraya 1987 model Doğan. 1987 yani benden 11 yaş daha büyük bir araba ve 22 bin lira. Neyse kadınlar buna binmeye başladı ve motosikletin aslında ne kadar güzel olduğunu görmüş oldular.
Hı, şaka gibi.
Yani ülkemizde zaten otomobil kullanmaları da çok geç başlamışken ülkeden kaynaklı olarak işte motor kullanmaları bence çok güzel. Sokakta sürekli kadın motosiklet sürücüleri görmek çok güzel.
Evet.
Zaten aslında bu programın özelliği sadece Mondial Revival'i konuşmayacağız da biraz trafikte kadın olmak, mesela motosikletli bir kadın olmak, bunları konuşacağız.
Evet. Evet.
Sen mesela bunun bir zararını veya yararını gördün mü? Bunun bir zorluğu oldu mu senin için?
Evet, aslında şöyle, bayan olmanın bir avantajı olabiliyor. Çünkü genelde hani yol veriyorlar bayan olduğun için özellikle.
Hı hı.
Hani sen geç falan gibisinden. Ama erkek arkadaşım da hani erkek arkadaşım böyle bu motordan kullanıyor.
Hı hı.
Baktığın zaman hani çocuk gerçekten o kadar zorlanıyorum diyor ki bizim bu Aytemiz Petrol'ün orayı biliyorsun.
Ha, evet.
O yoldan mesela geçmek karşıdan karşıya gerçekten sıkıntı. O yoldan mesela ben çok rahat geçiyorum. Çünkü illaki bir yol veriyor ve geçiyorum. Ama o bir şekilde geçemiyor, zorlanıyor.
Hı, güzel bir şey. Ha, anladım.
Ama şöyle yaşlı sürücüler var. Çok dikkatsiz insanlar var maalesef. Önüne kırabilip hani yani nasıl desem sapıklık demeyeyim de.
Ha, anladım.
Hı. Önüne kırıp taciz gibi, evet.
Taciz diyelim ufak.
Hani taciz gibi şeyler olabiliyor ama çok nadir oldu. Yani Antalya'da ben çok böyle bir şey görmedim neredeyse hiç diyebilirim.
Hı.
Ama avantajını daha çok görüyorum aslında.
Evet. Güzel bir şey. Mesela ben de McDonald's'tan bir kuryeyle tanıştım.
Hı hı.
Kadın bir paketçiydi. Normalde bunu hani çok yapmaz aslında ama o da 50'lik bir motosikletle başlamış. Sonra demiş ki ben bunu niye büyütmeyeyim? Ehliyet almış. Büyük motosiklete geçmiş. Sonra da işte pandemiden dolayı işsiz kalınca gitmiş ve McDonald's'ta paketçilik yapıyor. Gayet güzel bir şey bence. Hem özgüven göstergesi bu yani hem de.
Evet, aynen. Ben de bir ara bu arada yaptım.
Evet.
<laughs>
Onu soracaktım zaten.
Kuryecilik yaptım. Ama bu şey pandemi döneminde gerçekten ben de işsiz kaldım.
Hı,
Pandeminin kötü etkisi diyelim.
evet.
Ben de paraya ihtiyacım var. Ne yapabilirim? Dedim ki kargo taşıyayım.
Hı hı.
Ve kendi motorumla birebir çıktım ve evlere kargo bıraktım. Gerçekten hani toplumun da hani bayan kargocuya bakışı çok daha farklı kuryeciye.
Evet.
Çok daha iyi görüyorlar. Tebrik edenler, teşekkür edenler falan oldu yani.
Bu güzel bir durum.
Ve benim için hani bu sadece motorda ulaşım aracı değil de İş imkanı da olmuş oldu aslında baktığın zaman.
Hı hı. Evet.
Ve gerçekten kargocu da çok memnun kaldılar benden. Teşekkür ettiler. Keşke hızlı gidebilseydi ya da <laughs> daha iyi bir motorum olsaydı daha kısa sürede halledebilseydim birçok işi.
Evet.
Ama onu halledemiyorum. Maalesef kışın da kullanamıyorum.
Anladım. Veya mesela daha büyük bir motorun olsaydı daha çok çanta takıp daha fazla kargoyu bir seferde götürme imkanı da olabilirdi.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen.
Peki düşünüyor musun, öyle bir fikrin var mı? Be şey A2 ehliyet alayım falan gibi.
Yani ilerleyen süreçlerde hani şu anda beni bu motordan aşırı memnunum. Hiçbir sıkıntım yok.
Hı hı.
Hızlı gitmemesi açısından dezavantaj mı avantaj mı onu bilemiyorum gerçekten ama alırım diye düşünüyorum.
Anladım.
Yani ilerleyen süreçte alırım diye düşünüyorum.
Peki 50 cc bir motosiklet kullanmak sence trafikte güvenli mi, sağlıklı mı yoksa yani kötü mü? Seni tehlikeye atıyor mu 50 cc motosiklet?
Fazlasıyla tehlikeye atıyor. Çünkü şeridi ortalayarak git demiştin bana motoru öğretirken.
Evet.
Şeridi ortalayarak gittiğim zaman arkadan gerçekten hani korna çalıp sürekli hani böyle el kol yapan insanlar olabiliyor maalesef.
Tabii. Hı hı.
Neden bu şeridi ortalayarak gidiyorsun? Kenardan gitsin. Ama kenardan gittiğimde hani her zaman risk. En ufak bir şeydeki bu motorlar çok çabuk kayabiliyor.
Tabii.
Bir su birikintisi olsa kaldırıma ya da kenarıya çarpabilirim. Hani bu riski göze alamam. İsteyen istediğini söyleyebilir gerçekten. O şekilde kullanıyorum.
Aynen öyle. Ya zaten benim o şekilde öğretmemin sebebi ilk başta zaten hani şu anda mesela istediğin zaman o boşluğu görüp kenara kaçabilirsin.
Aynen.
Veya işte ne bileyim ışıkta öne geçip bekleyebilirsin ama o zamanlar bunu yapabilecek durum yoktu. Hani daha yeni öğreniyordun. Motoru tanımaya çalışıyorsun bir yandan. İşte bir yandan trafiği tanımaya çalışıyorsun. Aynı zamanda arabaları düşünürsen bu sefer her şey birbirine girer diye ortalamak en mantıklısı olan aslında.
Evet.
Ben de öğrenirken öyle yaptım. Küfür edenler olmuştur illaki ama yapacak bir şey yok yani.
Evet.
Herkes ilk başta birilerini bekletmiştir.
Ama yine de kontrolü kaybedebiliyorsun Görkem. Yani gerçekten ortalamazsan dahi, kenardan gitsen dahi kontrolü kaybedebiliyorsun.
Ha, illa ki tabii ki.
Geçen mesela yağmur yağmış, daha sonrasında su birikintisi olmuş. Bir anda ben kontrolümü kaybettim ama hani tabii ki düşmedim Allah'a şükür ama çok riskli. Yani motoru olan zaten kullanamıyorsun ki.
Evet.
Kendi kaymaya başlıyor çünkü ister istemez.
Şuradan ben bir kopya çekeceğim. İlahi defterim var burada. Evet. Aldığından beri kaç kez yolda kaldın sorusunun cevabı bir sanırım. Bir kez kaldı anladım.
Bir kez yolda kaldım. Onda da zaten Allah'tan arkadaşım vardı geldi götürdü beni.
Evet.
<laughs> Motorumu taşıdı. Bayan olarak çok zor çünkü.
Peki o zaman şey soracaktım ama soracağım soruyu unuttum. Bir saniye.
Kaza falan. Hı.
Ha evet, kaza ya. Geçenlerde bir kaza yaptın. Geçmiş olsun.
Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Aslında sen yapmadın da gelip sana çarptılar gibi mi oldu? Nasıl oldu?
Evet öyle oldu tam olarak. Bana yeşil yandı. Hani daha doğrusu kırmızıdan yeşile kadar bekledim yani ışıkta.
Hı hı.
Sonra yeşil yandı, ilerledim. Tabii motorlar hızlı kalkıyor. Bir anda yola çıkıyor. Araba kadar yavaş kalkmıyorsun.
Hı hı.
Bir anda yola çıktım. Baktığımda aslında sağda araba yoktu. Biraz ilerledikten sonra kafamı bir daha çevirdim. Araba dibimde ve yani girdi. Bir şekilde çarptı.
Kırmızıda geçmişti değil mi o?
Allah'tan ki kırmızıda geçmiş. Son gelen arabaymış zaten. Hızlı bir şekilde geldiği için de Allah korudu gerçekten. Kaskım olmasa hiçbir şekilde kurtulabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü kafamı yere vurdum.
Hı.
Hatta şöyle bu şekilde vurdum ve burnum falan yüzülmüş.
Geçmiş olsun tekrardan.
<laughs> Bayağı büyük bir kazaydı.
Peki ama sonrasında bir şeyler yaşanmıştı. Adamlar seni böyle bir direkt kaçmaya yönelik hareketler yapmışlar falan gibi bir şeyler oldu değil mi?
Evet, yani şöyle hastaneye götürelim falan dediler.
Hı hı.
Zaten meydanda oldu kaza. Bir anda hadi hastaneye gidelim, hadi hastane. Herkes geldi hastaneye çünkü benim bacağım falan kanıyordu. O an hadi hastaneye gidelim oldu. Bir anda her şeyi topladık. Zaten o anki şokla düşünemiyorsun. Ne yapacağını planlayamıyorsun ki hayatımda ilk defa bir motor kazası geçirmişim.
Evet.
Bir anda motor falan kaldırdık biz. Ben hatta motora geri <laughs> bindim. Hastaneye kadar sürdüm falan. Hastane çok yakın diye. Adamlar geldi. Sonra düşündüm ki hani gerçekten orada fotoğraf çekebilirdim ya da haksız yere motorumda hasar kaldı çünkü.
Evet.
İster istemez motorum çarpıldı yani.
Evet. Hatta ben söylemiştim sana böyle durumlarda biraz daha şey olmak lazım.
Evet.
Hani tabii ki de ben de ilk kazamda mesela ben gerçekten ilk kazam biraz fazlaca şeydi, hızlıydı. Karşı şeritten arayoldan bir araç geldi ve 120 km falan hızla gidiyordu. Ben dümdüz vurmama rağmen motorun önü böyle sağa doğru kaydı. Yani o hızın verdiği ivmeyle. Ve herkes işte indi. Şey diyorlar bana işte sen kaçla gidiyordun, o nasıl bir hız falan. Ben 40'la gidiyordum yani. Ama motorcuya karşı bakış açısı bu olduğu için hani aynen.
Hı. Herkesin önyargısı motor da suç.
Sen haksızsın. Sonra ben kendime dedim ben haksızım herhalde işte. Ben tutanak tutturmamaya falan çalışıyorum. Motorun perte çıkmış. Hani diyorum ki yapacak bir şey yok artık. Ya pert olacak, hurdaya vereceğiz ya da yaptırırız bir şekilde diye düşünüyorum. Polis çağırdık. Polis dedi ki sen haklısın dedi. Sen niye haksız olasın dedi. Sen ana caddeden geliyorsun. Adam önüne çıkmış 120 km hızla çıkmış falan filan. E, kameralar var, bir sürü şey var.
Yani.
%100 haklı ben oldum. Sonra dedim ki ha bir de benim o zaman sigortam yoktu. Sigortam bitmişti ve tam bittiği gün kaza yaptım. Şans yani.
Hı hı.
Sigortası olmayınca insanlar veya alkollü olunca tabii ki de alkollü trafiğe çıkmayın da yani. Veya herhangi bir kusur olunca şunu düşünüyor. Mesela muayenesi yok aracın.
Hı hı.
Motorunun muayenesi yok. Gerçi bunlar artık muayene gerekmiyor da.
Muayene gerekmiyor.
Muayenesi olmadığını varsayalım. Kaza yaptın, haklısın. Eğer haklıysan bu senin haklılığını engelleyen bir durum yok muayenenin olmamasında. Hiçbir alakası yok. Sadece polis sana muayenesizlikten bir ceza yazar. Ama haklıysan yine karşı taraf senin aracını yaptırmakla yükümlü yani. Bu o yüzden hani bu durumlarda biraz daha soğukkanlı olup düşünmeye gayret etmek gerekiyor.
Hı. Evet. Ama işte o an mesela bir arkadaşı var babamın.
Hı hı.
O an o geldi aklıma, onu aradım. Bana söylediği şey şuydu. Ben birkaç kez kaza yaptım. Adam arkadan vurdu ama beni suçlu gördü polis.
Hı.
Ben ceza yedim. İşte bir de onun masraflarını ödemek zorunda kaldım falan. O yüzden sen Hasibe, adamın arabasına da zaten birazcık hasar oluşmuş çarpmanın etkisiyle. Sen hiçbir şey yapma. Hemen oradan uzaklaş.
Hiç işlem başlatma falan gibi bir şey söyleyip beni uzaklaştırdı. Ki adama numarasını dahi almadım kaza yaptığım kişilerin.
İşte evet, bu çok kötü.
Bir anda gittiler ki hastaneye muayene bile olmadım. Çünkü muayene olacağımda mesela dediler ki tutanak tuttunuz mu kaza anında? Tutanak tutmadık dedik zaten. Ondan sonra hastaneden çıktık. Ben pansumanı falan kendim yaptım yani ayağımdaki kanamanın hani şu an izi de kaldı.
Hı.
Ama motorumdaki hasarı da kendim karşıladım. Ne hani maddi manevi gerçekten 2 gün mesela o çarpmanın etkisiyle travma geçirdi vücudum.
Evet.
Gerçekten hani ağrılar çektim. Hani bunların hepsini kendim yaşadım ve hiç kimse bana destek olmadı ve suçlu olmadığım halde yaşadım mesela.
Evet. İşte o yüzden bu haklarımızı bilmemiz gerekiyor. Mesela ben de şöyle şimdi bu tam zıttı bir duruma örnek vereceğim.
Evet.
Bir arkadaşım kaza yaptı. KTM'si vardı. Hem o serviste çalıştığım için biliyorum bunu. Hem de işte arkadaşım tanıdıktı. İşte 10 bin lira atıyorum şu an.
Hı hı.
Hasar kaydı çıktı. Şimdi çocuk 10 bin lirayı zaten aldı sigortadan. Karşı tarafın sigortasından aldı. Motorunu eskisinden de daha iyi hale getirdi o 10 bin lirayla. Ve sonrasında dava açtı. Dedi ki ben bu motorumu tamam evet yaptırdım. Ama ben bu motoru 25 bin liraya aldım. Satarken bunun hasarlı olduğu görülecek ve atıyorum işte 20 bin liraya kadar bir 5 bin lira değer kaybı olacak falan. Çocuk koşturdu ve o 5 bin lirayı da aldı biliyor musun mesela? Böyle bir hakkın var mesela Türkiye'de.
Hı
Veya ne bileyim işte yanlış yazılan cezalara falan zaten o son dönemde iyice artık herkes biliyor bunu ama eskiden işte insanlar yapmadıkları şeyin cezasını da ödüyorlarmış.
hı. Hı.
Trafik cezası. Artık itiraz edip alabiliyorsun gibi gibi.
Evet. Evet. Mesela bununla ilgili de bir anı var paylaşmak istiyorum. Hatırlıyorsan hani trafik cezası yedim ben.
Hı hı.
Ama plakam kendi kendine düşmüş ve bunun farkında değilim.
Plakasızlık.
Sonra farkına vardım. Hemen gittim karakola bildirdim bunu. Bir belge aldım.
Hı hı.
Ve bu belgeyle de trafiğe çıktım. Çıkabildiğimi düşündüm çünkü. Ki hafta sonuna girdi.
Hı
Cuma günü mesai bitiminde almıştım bu belgeyi. Pazartesi de notere gitmem gerekiyor.
hı. Hı.
Pazartesi de trafikteyim. Çıkmam gerekti. Acil bir şey oldu. Polis durdurdu, dedi ki senin ki kaskın var, ehliyetin var. Hani motorunda herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir kural dışı bir şey yapmamışım. Plakan yok, plakasız kullanamazsın gibi bir şey söyledi. Sonrasında 2000, 2020 lira bana bir ceza yazdı. Bir de motorumu, evet, 2020 TL.
2000 mi? Bayağı pahalıymış.
Bir de artı motorumu çektirdi. Dedim ki ben dedim hani zaten şu anda hani zor durumdayım. Bu parayı ödeyemem. Motorunuz o zaman dedi ki sanayide hani gider orada bir süre sonra satılır. Oradan belki para gelir belki gelmez. Değerine göre değişir gibi bir şey söyledi polis memuru bir de bana. Ve ben gerçekten çok kötü oldum. Elimde kaskla <laughs> kaldım öyle yolun ortasında. Motorum da gitti, böyle ağlaya ağlaya kaldım yani. Ve hiçbir şekilde bir şey yapmadı. Bir sürü polisle konuştum. Ve bana dediler ki hani gerçekten haklısın. Hani bence dilekçe ver. Topluma baktığımda hiç kimse hani babam dahi Kesinlikle dava açma, kaybedersin. İşte dava açılır mı? Sen kaybedeceğin şeye niye giriyorsun? Böyle bir yasa varmış, böyle bir kural varmış gibi bir şeyler. Ki o gün notere de gitmiştim ben hani. Noterde de sistem pandemi nedeniyle çökmüştü. O yüzden olmamıştı zaten, yaptıramamıştım.
Hmm.
Ki yani bu bir süre geçirmedim. Kurallara uymamazlık yapmadım. Hayatımda hiç trafik cezası yemedim. Ki bu davayı kazandım.
Hadi ya.
Evet.
O tebrik ederim.
<laughs> Bilmiyor muydun sen?
Bilmiyordum ben bu muhabbeti.
Bu davayı kazandım.
E kısa sürmüş dava. Bu çok uzun bir olay değil yani.
6 ay falan,
6 ay sürdü mü? O kadar oldu mu ya?
yani 5-6 ay olmuştur belki.
Hmm, anladım.
Çünkü uzun bir süre geçti.
Anladım. Yeni yeni mi kazandın?
Yani yeni kazandım, eve yazı gelmiş ve o kadar şaşırdım ki. Hatta dedim ki inanamıyorum hani gerçekten kazanabileceğimi düşünmedim ama ben noterden aldığım belgeler bile ki daha sonrasında hani ben tekrar ruhsat çıkartmak zorunda kaldım bu yüzden.
Hı hı.
Tekrar ruhsat çıkarttığım zaman da mesela yine sistem yoktu. Ertesi gün ve ben saatlerce sistemin gelmesini bekledim. En son noter görevlisi dedi ki siz gidin Hasibe Hanım, benim numaramı vereyim. Ne zaman sistem gelirse o zaman gelin. Ruhsatınızı çıkartalım. İnan beni gönderiyordu. Sonra ben kapıdan tam çıktım, numarasını aldım. Sonra dedi ki gelin sistem geldi dedi <laughs> şansıma.
İyi şanslıymışsın.
Hani sistem gelmiş ki o gün mesela o kadar hani sırada beklemedim. Ama bir önceki gün gerçekten çok sırada vardı. Numaralarım falan her şeyim, bütün belgelerim eksiksiz olduğu için bu davayı kazandığımı düşünüyorum. Bir de haksız yere yediğimi düşünüyorum gerçekten.
Peki bir şey soracağım. Mesela orada bir 2020 lira ceza yazılmıştı. Bu şey oldu, iptal oldu, değil mi?
İptal oldu. Ben indirimli ödedim bunu. 1500, 1560 lira ödedim.
Hı.
İndirimli olduğu için direkt. Zaten ödediğimin makbuzunu falan verdim. Direkt de o parayı geri aldım. Ama o çektirme parası ya da motoru oradan alma parası falan onların hiçbiri yok tabii ki.
Onu işte ben onu soracaktım. Tabii zaten sana yaptıkları mağduriyetin de karşılığını alamadın.
Tabii. Tabii. Kaç gün motorsuz gezdim ve gerçekten çok kötü bir durumdaydım yani.
Evet. Bir de şöyle bir durum da söz konusu oluyor.
Psikolojik olarak bittim yani.
Mesela daha önceden Chopper kulübündeyken bir tane işte kulüp başkanımızın motorunu çektiler. Ondan sonra adam haksızdı, o ceza yedi yani. Gerçekten haksız bir şekilde trafiğe çıkmıştı ve cezasını yedi. Buna karşı bir itirazı olmadı. Gitti motorunu almaya.
Hı hı.
Motorunu almaya gittiğinde böyle bir sürü zaten orada yüzlerce motor oluyor. Sen oraya gittin görmüşsündür.
Biliyorum. Hı hı.
Böyle şey yan ayağının üzerine değil diğer motora dayayarak bırakmışlar ve üzerinde bir tane gidon saati vardı onun, Rolex'in. Onu çalmışlar.
Ya
Çok yani gerçekten ilginç bir durum. Bir de gidiyor mesela sordu hani orada tam bir polis çalmıştır veya biri çalmıştır demiyorum. Herhangi biri içeriye atlayıp çalabilir zaten orada. Ama şöyle bir durum var.
bir önlem şey yok.
Sen birinin malını çekip hani ondan alıkoyuyorsan işte devletin bir birimi olarak O zaman ona aynı şekilde teslim etmen gerekiyor yani.
Evet.
Ben böyle düşünüyorum ama öyle bir durum söz konusu değil. Çöplük gibi o otoparklar maalesef.
Zaten düşünsene diyor ki hani eğer paran yoksa alamazsan diyor polis memuru bana orada kalır sonra satılır. Yani orada kalma süresinde zaten motor yıpranıyor ki neye satılsın?
Aynen öyle. Bir de bir şey söyleyeceğim de onlar orada kaç senelerce motorları çürütüyorlar yani satılmıyor yani.
Ki çürüyen motorlar vardı orada zaten gördüm gittiğimde.
Evet.
<laughs> Ama işte
Kötü konulardan çok bahsettik. Biraz şeyden bahsedelim, mutlu olalım. Ne kadar yakıyor?
evet çok az çok az.
Az yakıyor diye. Çok az yakıyor değil mi?
Evet yani ben 20 TL yani zaten fullenmesi 23 TL'ye falan oluyor.
Hmm.
Belki 20 TL falan. O da neredeyse 3-4 gün gidiyor bana.
Anladım yani 3-4 günde de minimum 200 kilometre.
Rahat ki sürekli gezersen ki diyorum yani.
Anladım. Anladım.
Onun haricinde evet gitmiyor yani.
Gayet güzel.
Bir giderin olmuyor.
Aldığından beri kayıştan başka bakım yaptırdın. Başka bir şeye para harcadın mı?
Yaptırdım. Yok başka harcamam olmadı.
Bir egzozun koruması düştü geçenlerde herhalde.
Evet onu kaynak yaptıracağım onu.
Hatırlıyorsun. Onu ben az önce buraya gelirken şey bir tane revival geçti yanından, onun da yoktu.
Gidemedim bir türlü. Hı.
Muhtemelen bunların orası düşüyor.
Ne? Ha, olabilir.
Bana öyle geldi. Kronik olabilir.
Belki hani ama kaza o tarafa düşmedi motor. Hani desem kazadan belki gevşedi vidası belki vidası gevşiyordur bir süre sonra.
Hı hı. Yani olabilir ama oradaki demiri kopartmış. Muhtemelen orası zayıf bir demir.
Hmm.
Ondan olabilir.
Allah'tan düşürmemişim. <laughs> Onu da <laughs> fark etmeyip.
O zaman yavaştan kapanış yapalım.
Evet.
Motordan genel olarak memnunuz o zaman, değil mi?
Evet. Herhangi bir sıkıntım yok.
Fiyat performans olarak iyiydi. Şu an fiyatı biraz yüksek ama çok da bir seçenek yok zaten 50 cc konusunda.
Çok çok iyi. Evet.
Hem servis olarak evet.
Kullanımı çok rahat çünkü.
Hem de iki kişi de kullandın uzun süre sanırım.
Bir sıkıntı yaşamıyorsun. <laughs> Evet.
Değil mi?
Arkadaşımı bayağı bir taşıdım. <laughs> Bir de havalimanının orada oturuyor. Oraya çok gidip geldim.
Evet yani ya Antalya'nın bayağı uzağında kalan bir, iç şehir merkezine uzakta kalan bir nokta yani.
Evet. Evet.
Ama bir sorun yaşanmamış anladığım kadarıyla.
Hayır hayır hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Teşekkür ediyorum o zaman bugün konumuz olduğun için.
Ben teşekkür ederim vakit ayırıp beni dinlediğin için.
Ne demek, rica ederim.
Çok sağ ol.
O zaman görüşmek üzere.
Herkese öneriyoruz diyelim. <laughs> Hoşça kalın.
Aynen.